Evet, Çalçene gündeme tekrar hoş geldiniz. Bir maç öncesi değerlendirmesiyle daha karşınızdayız.
Merhabalar.
Trendyol Süper Lig'in birinci haftasının kapanış maçı öncesi her iki takımı inceleyeceğiz.
Aynen öyle.
Bu akşam Trabzonspor Papara Park'ta ligin yeni ekiplerinden ağırlıyor.
Kocaelispor, evet, sezonun ilk maçı Trabzonspor için hem de tam yetmiş iki gün sonra Süper Lig heyecanı yaşayacaklar.
Tabii ki hedef belli, sezona evlerinde üç puanla başlamak.
Kesinlikle Papara Park'ta taraftar desteğiyle iyi bir başlangıç yapmak isteyeceklerdir. Kocaelispor da ligin yenisi, onlar için de önemli bir sınav.
Fatih Tekke yönetimindeki takımın beklentisi ne peki? Yani taraftar ne bekliyor?
Şey, hem güzel futbol hem de galibiyet. Taraftarı önünde çifte bayram yaşatmak istiyorlar diyebiliriz.
Kadroya baktığımızda dört yeni isim var ama.
Ama evet, geçen sezondan kalan çekirdek kadro, eee, özellikle orta saha ve savunma büyük ölçüde korunmuş. Bu önemli bir detay bence.
Yani ilk on birde en az dokuz tanıdık isim görebiliriz o zaman.
Çok muhtemel. Bu da takımın uyumu açısından hani sezonun ilk maçı için bir avantaj olabilir. Oturmuş bir yapıları var gibi.
Hücumda peki, orada en büyük koz kim olacak?
Ya orada tartışmasız Paul Onuachu. Yani fizik gücü, bitiriciliği, Kocaelispor savunması için en büyük tehdit o olacak gibi duruyor.
Peki muhtemel on bir nasıl şekillenir? Kalede, savunmada sürpriz bekliyor muyuz?
Sanmıyorum. Kalede Uğurcan Çakır olur. Önünde de Pina, Savic, Batagov ve Mustafa dörtlüsü. Ee, büyük ihtimalle sahada olacak tecrübeli bir hat.
Birbirlerini tanıyorlar, evet. Asıl merak edilen yer orta saha sanki.
Aynen öyle. Orada bir belirsizlik var. Okay Yokuşlu, Mendy ve Folcarelli üçlüsü hazırlık maçlarında denendi. Sahaya çıkma ihtimalleri yüksek.
Ama Muhammed Çam ve Ozan Tufan da var. Onlar da forma bekliyor. Yaratıcı isimler.
Tabii tabii, onlar da forma için mücadele ediyor. Yani hocanın tercihi maçın gidişatını, oyun planını etkileyecektir.
Kanatlara geçelim. Sağda kim oynar?
Sağ kanatta sakatlıktan dönen Oleksandr Zubkov'un oynaması bekleniyor. Onun forması hazır gibi.
Sol taraf daha karışık galiba.
Orası tam bir rekabet alanı. Nwakaeme ve Visca gibi tecrübeli isimler var. E bir de yeni transferler Felipe Augusto ve Kazem Olay gibi var. Onlar da şans arıyor.
Peki tahminlerde kim önde?
Şey, muhtemel on birlere bakınca Nwakaeme bir adım önde gibi görünüyor sol kanat için.
O zaman şöyle bir toparlayalım muhtemel on biri. Uğurcan kalede, savunma Pina, Savic, Batakov, Mustafa, orta saha Okay, Mendy, Folcarelli, kanatlar Zubkov ve Nwakaeme ve ileride de Onuachu.
Evet. Tamamdır. Hı hı. Evet.
Böyle bir kadro bekliyoruz yani.
Kaleci Onur Alp Çevikkan, kanat oyuncusu Cihan Çanak ve savunmadan Ryan Banya, üçü de sakatlıkları nedeniyle bu maçta yoklar.
Hmm, bu eksikler rotasyonu biraz daraltabilir tabii.
Kesinlikle. Özellikle stoper ve kanat rotasyonunda.
Peki, Biraz da rakip Kocaelispor'a bakalım. Ligin yeni takımı dedik. Onların muhtemel on biri ne durumda?
Onların da on biri aşağı yukarı belli gibi. Jovanovic kalede, savunmada Dijksteel, Witaska, Apindongoye, Haydara, Nonje, Cihat, Samet üçlüsü bekleniyor orta alanda.
Tamam. Orta saha?
Hücumda da kanatlarda Oğulcan ve Ryan Mendes, forvette ise Petkovic.
Yani lige yeni çıkmış bir takım için fena olmayan, oturmuş bir kadro gibi duruyor kağıt üzerinde.
Evet, istikrarlı bir yapı kurmaya çalışmışlar belli ki.
Bir de bu maçın ilginç bir yanı var. Tam on altı yıl sonra Süper Lig'de karşılaşıyor bu iki takım.
Evet ya, dile kolay on altı yıl. En son iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda oynamışlar. dokuz Mayıs iki bin dokuzda İzmit'te Trabzonspor üç bir kazanmış o maçı.
Vay be, uzun zaman olmuş gerçekten. Maç ne zaman, hakem kim?
Mücadele Papara Park'ta bu akşam saat yirmi bir otuzda başlayacak. Hakem de Çağdaş Altay. Tarihi bir an olacak yani.
Kesinlikle. Maç öncesi genel tablo bu şekilde. Heyecanlı bir maç bizi bekliyor gibi duruyor.
Evet, kesinlikle. Maç başlarken belki de akılda tutulması gereken ilginç bir nokta şu olabilir. Trabzonspor evet oturmuş bir kadroya, Onuachu gibi bir silaha sahip ama ama Kocaelispor'un da ligin yeni takımı olmanın getirdiği o ekstra motivasyon, o sürpriz yapma potansiyeli var.
Ama
Bu dinamik özellikle maçın başlarında skorun nasıl etkiler acaba? Bence bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.
çok doğru bir nokta. Bakalım sahada neler olacak? Şimdilik bizden bu kadar.
Evet, maç sonrası yine burada olacağız.
Maç sonrası önemli pozisyonlar, maçın golleri ve yaşananlarla ilgili videomuzla tekrar karşınızda olacağız. Bizi takipte kalmaya devam edin.